son derece saldırgan biçimde bütün demokratik değerlere, insani değerlere, siyasi değerlere saldırıyor. Ve bu tavrı bir meydan okuma tavrı aslında. Türkiye işçi sınıfına, Türkiye emekçilerine bir meydan okuma tavrı. Dolayısıyla bu tavra karşı da bir meydan okuma tavrıyla çıkmak lazım, iddialı olmak lazım. Ve yol aldığımızda göreceğiz milyonlarca işçi emekçi durumdan haberi olmayan gericiliğin etkisindeki insanları buralardan koparıp almak da mümkün. Bunlar bizim insanımız ve ne yazık ki halkın en yoksul kesimi gericiliğin etkisinde. Toplumun ileri kesimlerinin mutlaka partili mücadele içinde yer alması gerekir. Ve bütün bu önümüze koyduğumuz işler içinde bir çaba içine girmesi gerekir. Bunu başarabilecek güçteyiz, bunu başarabilecek bir gücümüz var. Herkes parti saflarına diyor.